SGK uzmanı Özgür Erdursun'dan emeklileri bayram ettirecek açıklama, emekli maaşları yüksek yatacak. SGK uzmanı Özgür Erdursun, sevindirici haberi vererek emekli olacaklara yüksek maaş alma yöntemini açıkladı. SGK uzmanı Özgür Erdursun, yeni emekli olacaklara ve çalışanlara yüksek maaş almanın formülünü açıkladı. Milyonlarca çalışan belli bir yaşa geldikten sonra hakkı olan emekliliği alıyor. Ancak, emekli aylıklarındaki farklılıklar ise dikkat çekiyor. Çoğu emekli, en düşük aylık olan 10.000 TL'yi alıyor. Bu durum emekliler tarafından tepkiyle karşılanıyor. Asgari ücret ile çalışanlar ise gelecekte emekli olduklarında yüksek maaş almanın yollarını ise araştırıyor. Uzman isimler ise konuya dair çarpıcı açıklamalarda bulunuyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, Simge Fıstıkoğlu'nun YouTube kanalında konuştu. Çalışanlara kritik uyarıda bulunan Erdursun, kritik tavsiyede bulundu. Erdursun, Bağkurlu birisi yaşı gençse zorunluluk esasına dayanır. Şimdilerde 4B olan Bağkur primlerinizi yatırmamak çok avantajlı. Bağkur primlerinizi yatırmayıp son 1261 gün yüksek primlerle sigortalı olduğunuz anda geçmişte de primleriniz yüksek yattıysa yüksek emekli maaşı alırsınız, dedi. Erdursun, tam tersi duruma da değinirken, kurallara uyup Bağkur primlerinizi düzenli yatırırsanız hapı yutarsınız, düşük aylık alırsınız, ifadelerini kullandı. Emekli olmak için kadın 20, erkek ise 25 yıldan beri sigortalı bulunması ve en az 5000 gün, malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi ödemiş olma şartlarını yerine getirilmesi şartı bulunuyor. Malulen emeklilik için ise kanser, Parkinson sendromu, epilepsi, beyin tümörü, multipl skleroz, MS, serebral palsi, retina kanaması, organ nakli, uzuv kaybı, şizofreni, bipolar bozukluk, siroz, anemi, demans, zeka gerilikleri ve AIDS gibi hastalıklardan birisinin olması gerekir.